Bir saygısızlık daha yaptığını duyarsam seni ayaklarından tavana asarım. Gelen geçen yüzüne tükürür. Yeter artık!
Derhal özür dile Hürrem'den. Sana özür dile dedim.
Affedin.
Yerleri siz de görün. Beğenirseniz öyle başlasın istiyorum. Sayenizde herkesin duasını alıyorum. İçim huzur doldu, ferahladı.
Allah huzur versin. En mühimi odur.
Ben huzuru hünkârımızda buldum. Allah olmayanlara versin.